Selamlar. Bu video serisinde çocukken aileme çektirdiklerimi annemin ağzından dinleyeceksiniz. Çok eğlenceli hikayeler var. Hepsini ufak ufak bölüp sırayla atacağım. İyi seyirler.
Bir kere de gene dördüncü kattayım. Bir suyu ayağımda sallıyorum, sesi çıkmıyor. Sesi çıkmıyor, bir yaramazlık yapıyor ama ne. Sen sokak kapısını aç. Elinde de böyle küçük süpürgeler var ya. Onu almış. O dördüncü kattan aşağıya inmiş.
Ama.
Almış yolu gitmiş. Ay evin içinde arıyorum yok. Bir baktım sokak kapısı açık mı dedim, kaçtı. Yeni almışsa zaten onun bir şeyi yoktu zararı. Onu attım yere. İndim aşağılarda çocuk arıyorum. Ev sahibi de kum eliyordu böyle. Dedim Mustafa abi benim çocuğu gördün mü dedim. Bir tane çocuk geçti buradan ama dedi. Elinde bir süpürge vardı. Git, dedim benim çocuk. Ne tarafa gitti aşağı. Aşağı indim. Aşağıda dört yol aldım. Şimdi düz mü gideyim, bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim? Nereye gideceğimi de bilemedim. Dedim bu böyle gitmiştir. Bir baktım iki adım atıyor, süpürüyor. İki adım atıyor, süpürüyor.
Çalışmayacağım. Aferin. At anam at! Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu. Aferin lan, süpürme!
Ay bunu buldum. Gitti tabii film. Ay oturdum ağla ağla. Bu da böyle bakıyor. Neresine vurayım? Çocuk küçük. Ağla ağla. Aa, sonra evdeki geldi aklıma. <laughs>
Ay.
Ben dedim evdeki kaldı. Kalk Aslan. Bunu aldık biz. Evdeki nasıl bıraktıysam öyle duruyordu zaten.
Ay.
Bütün kapılar kilitli, bütün kapılar. Hepsi boynumda.
Ceren nasılydı, yaramaz mıydı?
Onun şeyi yok.
Yavaş adammışım, ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim.